Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar biliyorsunuz ki burada beğendiğim, özellikle de verileri hoşuma giden hisseleri kanalımda bir süredir paylaşıyorum. Bazı arkadaşlarımız, bazı kardeşlerimiz yorum yaparken şöyle yorumlar yapmış. İşte taban olmuş, bu kadar düşmüş, bunu anlatmaya ne var, bunu bilmeye ne var? İşte taban olmuş şeyi anlatıyorsunuz, bir tane elinize kağıt almışsınız, okuyorsunuz gibi yorumlar yapmışlar. Zaten burada dostum, kardeşim, bu yorumu yapan arkadaş bu videoyu izliyorsa ona sesleniyorum. Zaten burada özellikle borsada hisselerin fiyatları düştükten sonra alım yaptığımızı, alım seviyelerine geldiğinde yine de borsada hiçbir şey garanti değildir. O yüzden dolayı kademeli alımlar yaptığımızı anlatıyoruz. Ama en önemlisi aslında taban olması, hatta en yüksek seviyesinden %20, %30, bazen %40 düşmesi tabii ki de önemli. Bu teknik açıdan önemli ama biz bunlarla çok fazla ilgilenmiyoruz dostlar. Biz neyine bakıyoruz? Şirketin piyasa değeri, defter değerine, FK'larına bakıyoruz, fiyat kazanç oranlarına bakıyoruz ve şirketin son 4 yılki verilerine istikrarlı bir şekilde dönen varlıkları, duran varlıkları artıyor mu? Şirket kar ediyor mu? Bu karlarını arttırıyor mu? Aslında bu etmiş olduğu, açıklamış olduğu net karları esas faaliyetlerinden mi, hasılatlarından mı kazanıyor? Bunlara bakıyoruz. Bu sebeple de düşmüş olan hisseleri özellikle burada yorumlamam, hatta kendim de alıyorum demem çok normal bir şey. Tepelere çıkmış hisseleri zaten burada yorumlayamam. Bir de mesela geçen en son yaptığımız hisse yorumunda Pınar Süt'ü yorumlamıştım. Şöyle yorumlar gelmiş. 6 ayda %260 artmış bir hisse mi alım seviyesinde? Şimdi 6 ayda neler değişti, neler bizim ülkemizde? Örnek veriyorum, 6 ay önce 2 liraya, 2,5 liraya aldığınız ekmeği bugün 5 liraya alıyorsunuz. Bir şeylerin fiyatlarının düşmesini mi bekliyorsunuz? Anlamadım. Yani her şey uçup giderken ki temel gıda malzemeleri üreten bir şirketinin fiyatının düşmesini bekleyemezsiniz. Ben çok iyi hatırlıyorum, bundan 6 ay önce BİM'in, yani BİMAŞ şirketinin hisse senedi fiyatı 80 liraydı. Şu anda 144 liraya çıktığını görüyoruz. Neden? Çünkü gıda ihtiyaç ve her şeyin fiyatları arttı. Üreticilerin maliyetleri arttığı için bu sebeple tüm ürünler, yani gördüğünüz, bildiğiniz, adını duyduğunuz her şeyin fiyatı arttı. Doğal olarak borsamızda uzun bir süredir yükseliyor. Geriye çekilmeler olsa bile genel olarak yön yukarıya doğru devam ediyor. Şimdi 200'lerde geziyoruz ama bunun bir sonu yok. Yani şöyle söyleyeyim, bu 6000'e de çıkabilir zaman içerisinde. Daha yukarıya da çıkabilir. Borsada her şey mümkündür. Ama bir temel gıda ürünleri, süt, işte yoğurt vesaire üreten bir şirketinde açıkçası örnek veriyorum şu anda 45-46 liralarda gezerken 4 liraya düşmesini de ben şahsım adına beklemiyorum. Şimdi yine incelemiş olduğum bir şirketi burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Yatırım tavsiyesi önerisinde bulunmadan Uşak Seramik hissemiz fiyatı 3.87, FK'sı 6.06, piyasa değeri, defter değeri 1.18 dostlar. Net dönem karı ikinci çeyreğe kadar, daha üçüncü çeyrek bilançomuz gelmemiş. Onu da bekliyor olacağız, takip ediyor olacağız. Ama ikinci çeyreğe kadar 106 milyon net kar açıkladığını görüyoruz. Sermayesi 245 milyon, öz sermayesi 805 milyon lira. Şirkette benim incelemelerim doğrultusunda şimdi hepsini paylaşacağım ama olumsuz gördüğüm tek tarafı halka açıklık oranı. %82 halka açıklık oranı var. Bu çok fazla bir oran. Keşke biraz daha aşağılarda olsaydı. Bu hisseyi bu açıklık oranına rağmen portföyüme ekledim. Çünkü 3.87 bir ekmekten bile daha ucuz bir hisse senedi. Ve verilerini incelediğimde son 4 yılına baktığımda şimdi sizlerle de paylaşacağım. Olumsuz bir şey görmediğim bir hisse. Bir süredir bu fiyat seviyelerinde geziniyor. Yukarıya doğru hareket edeceğini, yani borsada döngüler var. Her zaman bütün hisseler bir anda yukarıya doğru gitmiyor. Mesela bankacılık rallisini izledik. Şimdi sanayi tarafı yükseliyor. Döngü döner. Bu sefer arada işte yükselmemiş olan hisseler de muhakkak ki yukarıya doğru hareketlerini sergileyeceklerdir. Çünkü gerçekten ülkemizde ciddi bir enflasyon var dostlar. Bu hisseler de, hatta şöyle konuşayım, yani bu yatırım önerisi değil, İhlas'ın hisseleri bile yakın bir zamanda yükseliş gösterebilir. Mutlaka yükseleceklerdir. Çünkü borsa böyle bir şey, döngüler böyle bir şey. Borsada tahtacı istediği seviyelere kadar bir hisse senedini yükseltebilir de düşürebilir de dostlar. Şimdi Uşak Seramik'e geri dönelim. Dönem varlıklarına baktığımızda 2019 yılında 488 milyonmuş. Şimdi 2022 ikinci çeyreğe kadar 1 milyar 257 milyona yükseldiğini görüyoruz. Duran varlıkları 301 milyondan dostlar 741 milyona yükselmiş. Toplam varlıkları 789 milyondan 1 milyar 998 milyona yükselmiş. Yükümlülüklerine baktığımızda toplam kısa vadeli yükümlülükleri 401 milyondan 1 milyar 70 milyona, uzun vadeli yükümlülükleri 144 milyondan 123 milyona düşmüş. Uzun vadede şirketimizin yükümlülükleri azalmış dostlar. Toplam yükümlülükleri 545 milyondan 1 milyar 193 milyona yükselmiş. Toplam varlıklarından toplam yükümlülüklerini çıkarttığımızda ciddi anlamda arada fark olduğunu görüyoruz. Neredeyse yükümlülükleri toplam varlıklarının yarısı kadar yükümlülüğü var. Şirket bu açıdan iyi durumda diyebiliriz. Öz kaynakları 243 milyondan 805 milyona yükselmiş 2019'dan bu zamana. Şirket aslında istikrarlı bir şekilde büyüyen bir şirketimiz. Hasılatlarına baktığımızda 363 milyondan 791 milyona şirketimiz hasılatlarını 2019'dan 2022 ikinci çeyreğe kadar yükselttiğini görüyoruz. Brüt karları 97 milyondan 154 milyona, finansman gelirleri 65 milyondan 121 milyona yükselmiş. Esas faaliyet karları 65 milyondan 122 milyona yükseldiğini görüyoruz dostlar. Net dönem karı 2019 yılında sadece 10 milyon liraymış. Şimdi ise 106 milyon lira. Nereden baksanız net dönem karını 10 kat büyüttüğünü görüyoruz şirketimizin. 2022'nin ilk 3 ayında, yani ilk çeyreğinde Ar-Ge yatırımları yapmışlar. 909 milyonluk yatırımlar yapmışlar. İşte tesislerinde farklı ebatlarda, farklı modellerde ürünler üretebilmek adına çalışmalar, yatırımlar yapmışlar. Teknolojiye uyum sağlamak amaçlarıymış ve diğer rakiplerinin önlerinde olmak istiyorlarmış. Bunlarla ilgili Ar-Ge harcamaları, yatırımları yaptıklarını belirtmişler dostlar. Şirkete baktığımızda halka açıklık oranının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Yakın dönemde yine 2022'de sermaye arttırımı için, bedelli sermaye arttırımı için başvuruda bulunmuşlar. Fakat başvuruları reddedilmiş SPK tarafından dostlar. Şirkete baktığımda bu şirkette açıkçası çok bir olumsuzluk görmedim. Biliyorsunuz daha önce Ege Seramik'le ilgili video yapmıştım ki ben bu videoyu yaptığımda, yani Ege Seramik videosunu sizlerle paylaştığımda 13-14 liralarda geziyordu. Şu anda 31 liralarda, hatta çok daha yukarılara kadar da çıkmıştı, geri çekildi. Bu şirketin Ege Seramik'in burada hep aldığım hisseleri sizlerle paylaşıyorum ama satışlarımı paylaşmıyorum. Mesela Demisaş'ta, Ege Seramik'te, Yapı Kredi Bankası'nda, İş Bankası'nda elimdeki tüm hisselerde aslında bu ciddi yükselişlerde kar realizasyonları yaptım dostlar. Şu an almış olduğum hani tüm hisselerde kısa sürede ciddi anlamda yükselmişse bir miktarını satıp tekrar oradan elde ettiğim nakitle başka alım seviyelerinde, düşük seviyelerde olan hisselere yatırımlar yapıyorum. Satışlarımı burada sizlerle paylaşmıyorum ama Elimdeki tüm hisselerde mutlaka ki uzun vadede beklesem de ciddi anlamda kar gördüğümde, atıyorum bir ay içerisinde %200'lere yakın kar gördüğümüz hisselerimiz oldu. Buradan hepsini paylaşmıştık. Sizler de biliyorsunuz. Bu hisselerde mutlaka %20, %30 işte karımdan almayı tercih ediyorum ve yine oradaki nakitle de yatırımlarımı, elimdeki hisse sayılarını arttırmaya gayret ediyorum dostlar. Bugün Uşak Seramik hissesine sizlerle paylaştım. Umarım ki faydalı güzel bir video olmuştur. Sizlerin de bu şirketi eğer yatırım yapmak istiyorsanız detaylı bir şekilde faaliyet raporlarına, finansal tablolarına, her şeyine baktıktan sonra yatırım yapmanızı öneririm. Burada kesinlikle bizlerden duyduğunuz bilgilerle, görüşlerle, yorumlarımızla yatırım kararı almamalısınız dostlar. Ciddi zararlar edebilirsiniz. Bugünlük de videomda anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Belki bu sayede borsayla yeni ilgilenmeye başlamış kardeşlerimizin bir fikri olur. Nereye ne şekilde bakacaklarını videolarımızdan öğrenip doğru şekilde yatırım yapabilirler. Daha az zarar edebilirler ya da bu işe kar ederek başlayabilirler dostlar. Ben zamanında çok zarar ettim ve inceleyerek, okuyarak, dinleyerek işte benim gibi şu anda video yapan çok değerli insanlar var. Hala da videolarını izlerim, dinlerim, görüşlerine bakarım ama kendi araştırmamı da mutlaka kendim yaparım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.